İyi günler arkadaşlar. Bugün de size evde soda nasıl yapılır onu size göstereceğim. Malzemelerimi gördüğünüz gibi hazırladım. bir litre kadar içme suyu, klorsuz olsun, musluk suyu olmasın. üç dört dal nane, bir limon, yeteri kadar isteğinize bağlı toz şeker, limon tuzu bir tatlı kaşığı kadar, soda bir çay kaşığı kadar. Eğer hemen tüketeceksek e, sürahiye koyup e, sodayı da döktükten sonra hemen tüketebiliriz. Yok başka bekletip sonradan tüketeceksek onu da gene böyle sıkı ağzı kapalı bir şişemize ihtiyaç var. Naneleri sürahimizin içerisine atıyoruz. Limonun bir kısmını rendenin ince tarafıyla rendeliyoruz. Rendelediğimiz limonu yarım limon rendeledim. Sürahimizin içine atıyoruz. Bir tatlı kaşığı limon tuzu, yarım limon, İsteğe bağlı şekerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle üç dört ölçü koyuyorum. Ve bunun bir saat kokusunu ve aromasını bırakması için bekletiyorum. Bir saat bunlar iyice birbirine özü geçecek şekilde bekletiyoruz. Bir saat beklettikten sonra bir huni yardımıyla içerisine peçete koyarak veya sizin süzgeçli huniniz varsa buradan süzüyoruz ve karışımımızı saklayacağımız bir şişenin içerisine kapaklı boşaltıyoruz. Karışımımızı döktükten sonra şişenin içerisine bir kaşık soda ekliyoruz. Eğer hemen tüketmeyeceksek ağzını kapatıp gaz çıkışını engelleyebiliriz. Hemen tüketeceksek kapatmamıza gerek kalmadan ne yapabiliyoruz? Hemen şişemize koyup tüketebiliyoruz.
Hepinize afiyet olsun. Tadını çok beğeneceksiniz. Çok fresh, çok güzel bir sodamız oldu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.